Sizlere çok güzel bir sürprizim var. Beyler bakın şimdi normal şartlarda kadın oyunculara karşı bizim sürekli bir salak I Q'sunda olduklarını ölçtüğümüz bir durum var ya. Heh. Şimdi <coughs> sezon başladığından beri bayağı bir zaman geçti biliyorsunuz ki. Ee, burada biraz argo bayağı kullanacağım. Ona göre şu an kulaklıklarınızı takmanızı tavsiye ederim. Ya da şu an videoyu durdur. Ardından hemen tak. iki saniye veriyorum. bir, iki. Tamam. Videoyu ya durduracaktın ya da hızlı bir şekilde tak çık yapacaktın. Şimdi iyi izle canım.
Bu orospu çocuğu musun?
Şöyle bir profili var. Gördüğünüz gibi. Merak etmeyin, sürprizi çok büyük patlatacağım size şimdi. Ee, şöyle bir kalp, hayat endişesiyle akan zamanı tavaf etti. Türkçesi de biraz bozuk. Anladığımız kadarıyla. Şöyle bir profil resmi var. Erkek Fatma mı? Yoksa mültecilikten mi çıkmış? Buraya gelip güzelleşmeye çalışmış. Ya Suriye'den buraya gelip güzelleşemezsin. Onu baştan söyleyelim. Çünkü şu sol kısmı sil, tamam mı? Saç kısmı sil. Sanki Cüneyt adında bir çocuk çıkıyor ortaya. Ya da trans biri de olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi asıl konumuza gelelim. Sezon geçti biliyorsunuz ki. Yani e, o süre zarfında yaklaşık on tane karıyı becerebilecek kadar bir e, zaman geçti. Şimdi olayımıza geçiyoruz. Bu oyuncu yaklaşık <laughs> normalde biliyorsunuz ki e, efsane bire kadar bile gelsen Epic ikiye atar biliyorsunuz ki oyun. Bu efsane, şey Epic dörtte. Bak şimdi. Asıl bomba geliyor. Yani beni e, yeni başlamış, o şudur bu lan, beni ilgilendirmiyor. Birazdan gösterdikten sonra yeni mi başlamış anlayacaksın şimdi. Bombasyon ya. Vallahi bombasyon. Mevcut sezondaki sıralı maçtan bahsediyoruz. Değil mi? Evet. İşte bu yüzden ben bu kadınların derdini anlamıyorum. Normal şartlarda oyundan zaten anlamıyor siktiklerim. Bak ciddi söylüyorum. Normal şartlarda da hiçbir şekilde anladıklarını zannetmiyorum. Şu orana bak. Mükemmel ya. T F yok. Hasar yok. Destek yok. Görüş yok. Aldığı karakter oynuyor mu oynamıyor mu onu da anlamıyoruz. Ne bu? Layık görüldüğü hesap bu mu şimdi bana?
Bak şimdi bunu da geç. Toplam sezona da bak. sekiz bin yedi yüz doksan iki kırk altı nokta. Bu yavaştan otuz dokuza kadar düşer ha. Yani bu hesabın gram bir sike faydası olmayacağını o zaman anlayacaksın. Şimdi favori kısmına geçiyoruz. Baştan söyleyeyim, main'ini aldı bu. Main'ini. Oranlar rezaletlik akıyor desem size yerini söylemiş olurum. Abi dört bin maç atıp iki buçuk diye söyleyeceğim. iki buçuk diyeceğim. Yani bunun için e, altmış sekiz puan ekle falan dememe de gerek yok. dört K maç atıyorsun Nana'yla kırk yedi nokta yedi. iki, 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 iki. Yani iki bin iki yüz yirmi iki maç atıyorsun Vex'le. kırk yedi nokta üç oran yapıp iki bin M M R yapıyorsun. Ana hesabımda olduğun için tekrar hesabı gizliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Maç bu yani. Evet. dört dokuz. Gusyonlar şaşırtıyor mu? Hayır. Karina'ya karşı kaybediyor çocuk. Ya Karina'ya karşı. Yani bir salak olmak için bu kadar olmak lazım yani bak. Gus'tan fazla vuran bir dolaşım. Gus'tan fazla kasan bir dolaşım. Evet, tekrardan sıralı solo queue ranked maçımızla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kahvelerinizi, böreklerinizi, çöreklerinizi hazırladıysanızsa yavaştan keyif almaya başlayalım tekrar. Ki Avrupa'nın içerisine atmış oyun bizi. Niyeyse şöyle gösterirsem. Takımda ee, rakipte de iki tane Rus var mevcut. Bizim takımda da full Arap diyebilecek kadar çakma Endonezyalılar. Tertemizinden şöyle aldık. Aslında ilk item baksam Ayaz veya Antik büyücülük girecek bu. Tertemiz aldım ama inşallah ölmem. Ölmedik şükür. Tertemiz bir girişle olayı aleyhimize çevirdik. Azıcık bir canımız kaldı ama onu da şöyle red'e giderek can çalarak tamamlarız. Hemen bir antikten başlayalım. Ne kadar önde olduğumuzun pek bir önemi yok. Zaten ilk item bitirmedik. Bunu da bitirelim. Sonrası zaten belli olacak. Şu canları alalım. Ardından hemen şuraya gideceğiz ama bu sefer psikemiz yok.
Orada değilmiş. Tamam. Şuraya bir bakalım. Burada da kimse yok. Hmm.
Beni kolayca öldürebileceğini mi düşünüyorsun?
Tamam, onu yavaşlat. E, diğer eleman nereye gitti? Ha, ölmüş, tamam lan. Yani ölmedi filan zannettim ben de. Neyse buradaymış.
Yıkım ilk hayat kuralı.
Selamünaleyküm. Ya o beceri biri açmadan oynayamayacaksın illa değil mi? İlla başkasını öleceksin.
Kolayca ölümüne kucak aç.
Hemen şu X'ye gitmeye çalışalım. Aşağıda.
Kaza yoksa komplo.
Şu tarafta.
Ne fark eder?
Tamam da bana niye atmıyorsun oğlum? Benlik bir sıkıntı yok ki. Xia'nın bir sorunu olacak bir dakika.
Kimse gücüme karşı çıkamaz.
Keser artık herhalde. İyi kesti. Ama ben bir base'e döneyim.
Hadi şu sıkıcı dünyada biraz eğlence
Bakalım burada ne olacak. Hemen vuruyoruz yerle. İyi çıkabildi. Çıkmasını da istiyoruz tabii ama ölmeden. Oha anam.
Ölümsüzüm.
Uf, yakalasam var ya mükemmel olacak. Yakalayamadık. Fiske aldık. Fiske aldık. Ben şu Roger'a gideceğim ya. Bu Roger biraz atraksiyon arayan bir eleman.
Ölümsüzüm.
Kaçmış. Kaçsın bakalım. Ben de Turtle'a gideyim o zaman. Yavaştan. Hemen bir Ayaz'ı bitirmeye başlayayım. Çatır çatır indireceğiz.
Yıkım ilk hayat kuralı.
Şak. Aldık bunu. Hemen şu mide bakacağım. Tam bu reddeymiş. Benim bunu yemem iyi olmadı ama şöyle can çalarsam. Tamam. Bu da ölürse süper annenin ölecektik az kala. İyi ölmedik.
Gelmesin buraya. Heh, gelmedi.
Hadi şu sıkıcı dünyaya biraz eğlence katalım.
Gelirse gebereceğiz. Şimdi mid'e gidelim. Mid'e gittikten sonra ise şu beyni oynayacağım direkt.
Takımın bir kule yıktı.
Ay bunlar oha.
Rakipsiz.
Yani siz de bir şeyler yapıyorlar en azından. İlla yani tanka muhtaç değiller şu an tabii. Yani onu da istiyorum bir zahmet. Yani her şeyi benden beklemesinler. Takım da kendince bir şeyler yapsın istiyorum zaten. Buradan gelme ihtimalleri var.
Kaza mı? Yoksa komplo? Ölümüne kucak aç.
Bir kişiye attığımı falan e, küçük görmeyin. Sonuçta bir A D C arkadaş. A D C'yi ne kadar çok fazla düşürürseniz onun toparlanması o kadar uzun sürer.
Beni kolayca öldürebileceğini düşündüm.
Aha Joy geldi. Ama atılma gibi bir potansiyeli yok. Ben yanlış işarete basıyorum. Şunu basacağım şuraya gidin diye de. Red'de olma ihtimali düşük. Benim de oraya gelme ihtimalim biraz düşük.
Son göreceğin benimki olacak.
Aman aman çaldırma. İyi çaldırmadı. Beceri birimiz gelecek. Ulti ile bir combo yaparız. Şuradan canları toplayayım bari. Roger mid'e geçmiş.
Bandajların altındaki sırrı merak etmiyor musun?
Biz de gitmelerine müsaade etmeyelim. Ufaktan bir destek atalım şu mid'e. Aha. Tamam. Bu direkt kaçtı. Roger tekrar aşağı inmiş. Turtle atmıyor. Güzel. Oraya gitmemiz biraz uzun sürecek. Dur bakalım. Şuradan bir bakayım geniş. Sanırsam kimse yok. Tamam. Yukarıda Lapu'yu tek bırakmışız. O yüzden oraya doğru bir gitmeye çalışacağım. Büyük ihtimal ölebilir. Öldü de.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Kimse gücüm ölümüne kucak aç.
Aa, yetişemedim lan. Bok gibi attık ultiyi. Yeminle bok gibi attık. Aman sen ölme X. Dünyanın shutdown'u var. Vallahi geberirsen o kasan kişi var ya içimizden geçer.
Bandajların altındaki sırrı merak etmiyor.
Bu arada geçmiş olsun beyin oyuncuları. Beyin güzel bir nerf yemiş. E pek de nerf sayılmaz ama ufak bir törpüleme yapmışlar. Şimdi de yukarıya gitmiş.
Anlaşıldı.
Roger kuleleri yarma peşinde şu anlık ama boş işler müdürü.
Kaza mı? Yoksa komplo? Ne fark eder?
Hmm. Tamam gelmeyecek. A P direncini kasmaya devam. Laporte o beyni keser gibime geliyor. Kesemedi herhalde.
Kimse gücüme karşı çıkamaz.
İyi, X-Bone kesmiş onu. Seyretmemin sebebi ise de yani maksat buradan da biri gelir mi gelmez mi bakıyoruz ama. Çok güzel. Şu an cenabet gibi öğren sadece bir lafımız var.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi ittim onu. İkisini de tuttum hatta. Tam ikisini de düşürdüler. Güzel.
İkide iki.
Aman Carmilla'ya kill vermeyin de. Carmilla bir tank kasarsa içimizden geçer diyecektim. Roger top. Athene'yi hemen almam lazım. Joy çok fazla vuruyor. Zaten bir tane orada nasıl kaldım onu da anlamış değilim. Yani şurada tam fiske ultiyi geri atmaya kullanacaktım. Mecbur kulenin altında kaldık.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi bakalım. Lord var. Şu Lord'a doğru bir gidelim.
Düşman katledildi.
Oo, Lapu bayağı gerektiğinden fazla zorlamış.
Toplan. Geri çekil. Takımın lordu katletti.
Şuradan bir görüş alalım bakalım. Burada birileri olabilir mi? Roger şurada. Ben de buradan bir görüş alayım. Kendimi gösterdim ama
Anlaşıldı.
koridorlar da pek itilmiş sayılmaz.
Son göreceğin yüz benimki olacak.
Keşke biri burada bana yardım edebilseydi. En azından sağlam olurdu. Bu barikat da yıkılmamış.
Beni kolayca öldürebileceğini mi düşündün? Ölümsüzüm.
Ya bu X, oha lan.
Katledildi.
Bokunu çıkardınız iyice ha. Bütün hasarı yedik.
İki. Üçte üç.
İyi. Hoppa. Şöyle de bir ulti atalım. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen bir aboneyi ve beğeniyi az görmeyin, çok görmeyin. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere beyler.